Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kütlemeye geldik. Şimdiden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hadi kütleyelim. Aa! Aa! Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Mehmet Hoca var. Onun dışında bizim kardeşlerimiz Üveys ve Mustafa. Kütletmeye geldik. Artık biz mi kütleyeceğiz? Hoca mı bizi ikiye ayıracağız?
Yani iyi bir şey mi yapmak istiyorsun?
Hocam güzel bir şeyler söyleyin.
Yani böyle ucundan böyle bir çıtlatayım onu diyorum.
Parmaktan başlayabilirsin bence.
Aynen parmak iki tane.
Mesela parmağı hep yapıyoruz abi.
Al işte.
Parmağı çat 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 gidiyorsun zaten.
Hocam kolu arkaya alabiliyor muyuz? Böyle böyle.
Ee, yani...
Sizin konuya gelelim.
Tabii.
Bu kütleme olayı ne ya? Yani bu neden var şu anda ve bu kadar büyüdü, profesyonel oldu ve her tarafta bence bayağı popüler şu anda.
Evet. Doğru.
E, açıkçası ben de rahatlamak için geldim.
Tamam.
Hani bu
Yani YouTube videosu bahane.
<laughs> Değil mi?
burayı burayı buraya hemen kısa bir tanım yapsanız şu an böyle bir şey neden var ve bizim neyimize yarıyor ve bu kadar nasıl ses çıkıyor, neye kütlüyor, ne oluyor içeride yani?
Tabii tabii tabii. Tamam. Aslında çok güzel bir soru. Şimdi bu böyle birkaç yıl içinde bulunmuş bir teknik değil. Aslında insanlık tarihiyle belki özdeşleşmiş çok eski, böyle üç bin beş bin yıllık heykellerin bile birbirine gerçekten bu teknikleri uyguladığı şeyler var. Tarihi anıtlar var. Dolayısıyla bu aslında Anadolu'da bile her mahallede, her köyde hala olan ve atadan dededen el alma suretiyle insanlar birbirlerinin beline, boynuna, eklemlerine bir şekilde belli teknikler uyguluyorlar. Daha böyle geçmişine gittiğimiz zaman kung fu gibi, karate gibi uzak doğu dövüş sanatlarında da bu tip teknikler var. Çünkü
Şimdi öyle deyince ben de aklıma şey geliyor mesela, böyle ipte ters asılmış dayılar birbirini kütletirken hemen benim kafa oraya gidiyor, anladın mı?
Böyle tutuyor, böyle aşağı çekiyor ya kanka böyle.
Ha. Yani.
tabii o, o fanteziye giriyor yani.
<laughs> Ama hocam o da bir teknik.
Hani
Kütükle vuruyor.
şöyle aslında baktığımız zaman bu insanlık tarihiyle çok eski, çok özdeşleşmiş. Sadece son yüz yıldır Amerika'da özellikle bu artık bilimsel bir hale getirilmiş.
Hı hı.
Bunu bir fakülte bünyesine entegre edip hangi teknikler faydalı, hangisi daha az faydalı, hangisi uygun değil, bu şekilde bunu bir matematiğe döküp, eğitim müfredatına döküp fakülte haline getirilmiş. Günümüzde de Türkiye'de de akademik olarak yüksek lisansı bulunan bir eğitim bu. Kayropraktik diye geçiyor.
Peki hocam ne oluyor? Yani bunu mesela ne, bu ses nereden geliyor ve tam olarak ne oluyor içeride?
Aynen.
Şimdi eklem dediğimiz yapı hareket ediyor. Eklemlerde belli nedenlerle hareket paterninde problemler olabilir. Omurga otuz üç tane kemik birbirine böyle ipe dizilmiş boncuk gibi bir yapı.
Tabii.
Dolayısıyla orada belli yerlerde bir takım nedenlerle ters hareket, sıcak soğuk dengesizliği, rüzgar, klima, kötü uyudum, bilgisayar, telefon, şu bu nedenlerle eklemlerde burkulma oluyor. Biz hangi eklemde nasıl bir hareket paterninde sorun varsa onu tespit edip ellerle düzeltici bir manevra yapıyoruz. Belli bir vektörde, belli bir hızda.
Hı.
Dolayısıyla bilimsel bir uygulama ama dışarıdan baktığın zaman da çat çut sesleri çıkıyor.
İlk defa böyle bir işleme gireceğim. Nasıl bir şey çıkacak?
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Ama çok istiyorum. Acayip istiyorum yani.
Ne diyorsun be? <laughs> Biz ne diyoruz?
Hani hiç korkum yok ama böyle çok istiyorum.
Video bahane herhalde.
Vallahi dedim bak, vallahi video bana <laughs> çaktırma. Dedik hani zaten böyle bir şey yapacağız. Neden video çekmeyelim dedik. Siz de şu anda bu videoyu likeladınız diye düşünüyorum. Hocam yavaştan geçelim mi?
Tamam. Öbür tarafa dönüp yüzün. Heh. Şimdi gel böyle. Ellerin serbest. Öne doğru eğil lütfen.
Öne doğru eğileyim.
Yani şöyle.
Heh.
Bakalım bir katılık var mı?
Nesin ya?
Dokunayım bir yere.
Evet.
Sen nesin ya?
<laughs> Bence gayet iyi. Süper.
İyi miyim?
Sen balerin
Oğlum sen
Çok, çok
İyi.
bayağı...
iyi. Çok, çok iyi.
İyi bir şey mi bu?
Şimdi arkaya esne.
Valla.
Sen ne yaptın ya?
Esne, esne, esne. Rahatsın.
Aha.
Güzel, süper. Şimdi masaya otur lütfen.
Sporcu adamız oğlum, ne sandınız?
Yok ama elastik bir yapın da var.
Hiç, hiç, hiç beklemiyordum bu arada o kadar aşağı kadar edeceğini yani.
Tamam, şimdi başını sağa çevir. Ha, sola çevir.
Hocam şu an daha deneme hani şey değiliz değil mi? Çat diye gelmeyecek.
Değerlendirme. Yok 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 yok.
Ha tamam. Heyecan yaptı şu sola çevir.
Yalnız kor korkuyu aldın mı? Korkuyu aldın mı?
Tıp, tıpta sürpriz yok böyle bir anda
Heh.
Evet abi.
falan.
Aynen aynen yani.
Öbür tarafa.
Gerildi. Gerildi gerildi.
Tamam.
İyi dönüyor mu?
Ee, yani fena değil, sadece buradaki kasların biraz gergin. Bak şuralar.
Hocam o spordan büyük ihtimal.
Aa. Hmm.
Basıyoruz yani.
Ha.
Yani bu da ne basıyormuş be kardeşim ya.
Tamam. Şimdi hazırsan ufak ufak müdahalelere geçebiliriz.
Tamam ben hazırım.
Tamam.
Hocam bir şey diyeceğim. Benim tam şu kısımda böyle yani son bir iki aydır nedense artık spor yaptığımdan ötürü ama böyle bir kasılma var.
Tabii. Hı hı.
Ama ben bunu ne kadar hareket yapsam da çözemedim.
Sırtta.
Evet böyle şöyle bir sanki geliyor.
Sağda mı solda mı? Ortada.
Bak yine arkaya.
Şöyle gibi, şurası gibi. Şuradan şöyle.
Sporcu ya, arkaya dokunamıyor.
Tamam.
Orada böyle bir şey patlaması gerekiyor ama patlamıyor.
Gergin. Hmm. Patlatalım.
Ha tam olarak, tam orası, tam orası. Tam orası hocam.
Buralar.
Aynen öyle.
Hocam patladın gitti.
Tam elinizin olduğu yer. Ben tam dedim diye çat diye gelmesin de.
Yok yok.
He. Yatıyor muyum?
Tamam, şimdi bunu istersen yana kaydır, sırt üstü yatalım. Hazır mısın?
Hazırım. Nereden başlıyoruz şu an?
Biraz yaklaş bana.
Bir şey diyeyim mi şu an abi korkuyor.
Nasıl yaklaşayım?
<laughs> Oğlum sakin olacak mı kanka?
Ha. Dur baba bir dakika ya.
Sesi titriyor farkındasın değil mi?
Hayır, titremiyor sesimiz.
Önce değerlendirme yapıyorum. Sağa çevirdim, sola çevirdim. Buraya bir tık daha zor döndü.
Tamam.
Buradaki kemikleri, eklemleri değerlendiriyorum.
Tamam.
Nerede bir katılık varsa oraya müdahale edeceğiz. Buralar hassas mı biraz?
Yani evet, bastırınca böyle acı acıyor gibi.
Tamam. Hassas.
Hassas demek oğlum işte.
Erkek adam acıması.
Hazır mısın?
Hazırım.
İyice serbest ol. Küçük bir kırt olacak.
Tamam bıraktım, serbest. Oh!
<laughs>
Oh! Oh! Bir şey diyeceğim, bu ne?
O, o ses ne?
Dur dur lan.
Ne diyor?
<laughs> Şu an ben kalkarsam kafam benimle gelecek mi? <laughs>
Kafası kalıyor.
Nasılsın? Bir şey diyeceğim, bu neydi lan?
Oy.
Bu çok fena bir şey.
Abi rengi değişti.
Aa.
Şöyle yapalım.
Ben şöyle geçeyim.
Ne yapıyorum?
Bakalım. Şimdi hiçbir şey yapma sen. Rahat ol.
Tamam.
Hatta başını kaldırayım.
Kaldıralım.
Hmm. Tamam. Korkulacak bir şey yokmuş.
Yok. Boyun en sıkıntısı herhalde zaten.
Hiçbir sıkıntı değil.
Kanka sıkıntılı değil.
Hayır yani gergin.
Mesela hayır, topluma göre de boy, boyun, aynen boyun korkuluyor.
En çok korkulan boyun olabilir ama bazıları da belden korkuyor.
Beli, beli çok isterim.
O, o, o korku bunda var.
<laughs> O bende var ya.
O yani beli önemli çünkü hocam.
Yok yok.
Serbest.
Serbest bıraktım.
Ne kadar rahat olursa o kadar iyi olacak.
Tamam bıraktım.
Tamam, şimdi bunlara bakalım.
İyi, boynum yerinde.
Aynen.
Serbest olalım, serbest, serbest.
Serbestim. Ah!
Abi boyu, boyu uzadı.
Çok iyi, çok iyi bu arada.
Bir bir seksen yedi oldu işte.
Vallahi.
Hocam kilodan dolayı sanki bir zorlanıyor gibisiniz.
Yok yok yok.
Oy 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 oy. Şey değil mi?
Çok iyi bu arada.
Yenilendin. Vallahi yenilendin kanka.
Çok iyi. Çok iyi.
Şimdi bir otur. Ayaklarını böyle sarkıt. Elleri böyle yapalım.
Elleri böyle yapalım.
Sırt üstü yat.
Sırt üstü yattım.
Yat yat. Bir tane daha.
Ah!
Kanka.
Kaldı böyle hocam.
Oh!
Hocam böyle bir şey oldu.
Hocam böyle kaldı.
Nece bak.
Kol, kol, kollarını açabilir misin?
Duruyor muyum böyle hocam daha?
Yok, yüzüstü yatıyorsun.
Yüzüstü yatıyorum.
Biraz gel gel.
Ha, geleyim mi?
Havuzun, havuzun da alıyorsun gel.
Dur baba dur ya.
Tamam. Şimdi yüzün bana dönük bir şekilde yan yatabilir misin? Biraz aşağı kay. Heh, başını oraya koy. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi beline bakacağız.
Hocam bu en sıkıntılı pozisyon, ben bunu biliyorum. <laughs> He he aynen bak bu o mikrofon oraya geldiyse bu o pozisyon.
Evet o pozisyon kanka. Tam tahmin ettin.
Hocam ama yani bu kadar beklersek <laughs> hani ben kendimi rahat bırakamam yani. Ah! Ah! Bir şey diyeceğim, belim yerinde mi? Bak. Bak.
Kanka belin ayrıldı.
Bir şey. Ah!
Şimdi ne kadar rahat olursan hop, o kadar iyi olacak.
Kanka bir şey diyeceğim bak.
Sen değil.
Dur baba dur.
İyice serbest, serbest.
Ah! Of! <laughs> Baba bir anda geliyor biliyor musun ya?
Kafası bir anda gitti.
Of!
Ama iyisin.
Hocam hani tıpta ani yoktu ya.
Ama ya bu pozisyonu verdiğimize göre demek ki <laughs> demek ki bir şey yapacağız
İyisin.
Baba önden hazırlık yaptık yani, anladın mı?
yani.
Şimdi ne yapıyoruz hocam?
Nasıl hissediyoruz şu anda?
Çok iyi.
Artık burası.
Oturalım, bir omuzlarına bakacağım.
Omuz şöyle mi?
Omuzun daha önce çıkmamıştı değil mi?
Nasıl? <laughs> Yok çıkmamıştı.
Artık çıktı.
Buna bakalım, serbest. Nasıl hissediyoruz?
Gayet iyi.
Geçmiş olsun.
Bitti mi?
Hı hı.
Ya bitmesin ya, bitmesin istiyorum.
Dur dur ben ben çok merak ediyorum. Ne, ne hissedeceğim? Bir yere bas.
Bir tur daha yok mu ya?
Ya abicim.
Ya baba bitti, hadi ablacığım sırası var, hadi
Yok.
Haftaya, haftaya, haftaya.
Abi bir şey diyeceğim hocam.
sıra var, hadi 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 hadi, hadi. Sıra var.
Peki cidden yani bu uygulama siz mesela önerirsiniz sürekli herhalde düzenli olarak değil mi?
Şöyle, şimdi mesela sen ciddi bir sıkıntın yok. Böyle iki üç ayda bir genel böyle bir kilometre bakımı gibi hani bir uğrayıp bir baktırabilirsin.
Evet. Aa servis araba gibi.
Araba gibi.
Vallahi.
<laughs>
Tabii ya bakın bir şey yok.
Ya bakımı, filtre bakımı.
Yani çünkü ister istemez telefona bakıyorsun, bilgisayar başında şu bu. Hani bir yerlerinde bir katılıklar, sertlikler oluyor. Kaslarına, eklemlerine bakılmasında fayda olabiliyor.
Ama şimdi benim genel sağlığım ne durumdaymış hocam?
Bence iyi durumdasın. Biraz şuraların gergin. Ona ben sana egzersiz hazırlayacağım. Onları düzenli yaparsan iyi olacağız.
Vallahi.
Bir de iyi beslenmiyor hocam.
Çok sevindim.
Ara sıra çikolata...
Nasıl iyi beslenmiyor?
Aa, o bununla alakalı değil.
Evet, o benim, benim branşım değil.
Kanka sen farklı bir şeye karıştırdın.
Tamam, şimdi başını sağa çevir. Hı, sola çevir. İyi görünüyor.
Ben ama boynumu
Bir şey söyleyeceğim. Sende boyun kıtlatma alışkanlığı var.
biliriz.
Yalama yapmış çünkü.
Yalama mı yapmış?
<laughs> Türkçe.
Bu
Yo ama hocam şöyle yağı da yeni değişti. Tabii yirmi bin bakımı geldi.
Peki hocam aslında zararlı değil mi baktığınız zaman?
Oo. Çok çok zararlı, iyi değil. Çünkü rastgele yapıyorsun. Bak instabilite dediğimiz yani burada laçkalaşmış yani bayağı
Dengesizlik gibi bir şey. Yalama olmuş hesabı.
Bollaşmış.
yani ah, stabil değil boyun.
Peki hocam siz hemen arayı bölüyorum. Bu zararlı dediniz ya mesela parmaklar da aynı şekilde mi? Par
Parmakların bilinen bir zararı yok.
Parmakla öyle diyorlar aynen.
Yok mu?
Bilinen bir zararı yok. Ya ben hiç mesela görmedim. Parmağımı çıtlattım başıma şöyle bir musibet geldi diye.
Ben...
Hangi omuz ameliyatlıydı? Tamam.
Bu.
Bunu düz kaldır havaya. Kaldır kaldır. Süper. Bunu kaldır.
Nasıl ameliyat daha iyi?
Heh. Çivi var mı? Vida.
Eriyen çivi. Eridi gitti.
Yani hocanın eline girmesin yani.
<laughs>
Bakayım. Yok. Er, erimiş, erimiş. Sırt üstü. Korkulacak bir şey yok. Anlaştık mı?
Daha önce yaptım.
En son ne zaman kıtlattın boynunu?
Geç.
Kendim mi yoksa bir profesyonel mi?
Sen.
Sabah yanlışlıkla kıtladı.
Buraya gelirken.
Evet. Ama yanlışlıkla oldu hocam, şey yapma.
Hocam siz anlayabiliyor musunuz?
Alınmayın lütfen.
Ne zaman kıtlattığını?
Yok canım yok.
Ne bileyim şöyle bakıp üç saat olmuş falan.
Yok yok.
O şey oldu biraz işimize hani iş mi koyuyorsun? Anladın mı yani?
Kıtlatmışsın. Hadi kalkalım.
Ha çünkü yakın zamanda yaptıysa tekrar kıtlamıyor ya. O yüzden.
Aa doğru.
Ama diğer bu, bu taraf kıtlamış. Hatırlamıyorum tam ya.
Hocam sizinki sizinki farklı bir boyut ama yani.
Tamam.
Evet evet.
Hadi bakalım.
Oh, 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 baba. <laughs> Kıtladı.
Çok rahat ol. Çok çok serbest ol.
Of. Bir şey diyeceğim, buradan çok korkunç gözüküyormuş.
Oy, çok of ne güzel kıtladı ya. Çok rahatlatıcı.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Ben buradan izliyorum, tamam mı?
Abi çok merak ediyorum.
Sanki kafa çıkıyor <laughs> anladın mı yerinden?
<laughs> Değil mi, yerinden çıkıyor.
Hocam böyle...
Ama bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz rahatlatıcı kanka.
Serbest. Serbest. İyice rahat ol. Hop.
<gasps> Ay çok güzel, çok güzel.
Rahat ol.
Bunun boyu kısaldı.
O çok iyi bu arada.
Benim boyum kısaldı kanka.
Bu içine geçmiş bu iyice.
<laughs> Hediye paketi.
Aa.
Oh, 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 gördün mü?
Oh, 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 ne oldu senin? Bir şey diyeyim, kolun iyi mi?
En sevdiğim konu.
Şey, yüzüstü. Yüzün tam ortada olsun.
Kollarını buraya.
Biraz aşağı kay. Serbest ol. Derin nefes al. Ver.
Oo.
Kendi kıtlamaya başlıyor hocam.
Bu omzuna gel.
Hangi
Ses geliyor.
Hı hı.
omuza, bu ama?
Serbest ol bakalım.
Oh.
Geldi mi?
Oo. Kanka içten var, yanıyorum şu an.
Geldi mi?
İşten yanmalı.
Kanka sesi ben duymadım değil mi bu arada?
İşten mi?
Yüksek gidiyorum mikrofon.
Atmosferik mi lan bu?
Mikrofona gelmiştir o ses değil mi hocam?
Tabii herkes duydu canım.
Hayır ağzınızla mı yapıyorsunuz abi?
<laughs>
Bakıyorum size de dikkat edin. O kadar ses çıkmaması lazım.
O kadar yetenekli olsam muhtemelen daha çok para kazanırdım.
Öyle mi?
İyice serbest olsun.
Of.
Kanka kuş gibiyim ya.
Dur.
Nasılsınız?
Dur düşeceksin oğlum dur.
İnanılmaz güzel. Çok iyi.
Rahatladık mı?
Elinize sağlık. Vallahi çok güzel.
Harika.
İnanılmaz. Başka bir şey yok mu?
Başka omuz var. İyisin.
İyi güzel. Elinize sağlık vallahi.
Rahatladın.
İnanılmaz iyi.
Bir şey diyeceğim, sen o kadar eğilemiyordun bu arada.
Evet evet eğlemedim kanka yani şu yoktu bende açıkçası.
Süper.
Buralarda sıkıntı falan oldu.
Ben, ben, ben
İnanılmaz güzel. Vallahi elinize sağlık.
Ne?
çok şükür sapasağlamım.
Öyle mi?
Yani acaba böyle olunca mı ses çıkması gerekiyor, gerekmiyor?
Hocam hiperaktifliği alamıyorsunuz herhalde.
Ben çok aktifim.
Keşke alsanız şu hiperaktifliği.
Ben böyle çok hemen böyle hareketlerim falan keskindir.
Yemin ediyorum beni beni kopartıyorsun.
Buna rağmen kütlersem ben hiçbir şey demiyorum.
Bir öne eğilmen nasıl? Eller serbest. Rahattın değil mi?
Bırakıyorum
İyi mi? Bence değil.
Bence gayet iyi. Yok yok, sıkıntı yok.
Ama ben uzunum ya hocam.
Benim, benim gibi kanka.
Son dünya gözüyle bir bakayım ya. Hayır, görmem de değişir belki. Allah.
Hadi bakalım. Ha, şimdi ne
Ah. Geliyor tamam.
Dur lan.
oldu?
<laughs> Allah Allah ya.
Hmm, öbür tarafa çevir.
Şu an daha şeydeyiz ya.
Şu an değerlendiriyoruz tabii.
Kontrol.
Isınmadı.
Ekspertiz.
<laughs>
Değişen boya var mı ona bakıyoruz şu an, dur bakalım.
Alınır mı alınmaz mı?
Oh.
Hocam kaç kilometrede bu?
<laughs> Oh. İnceden de gitti ama daha demin.
Kilometre orijinal mi bu?
Bakın ne zaman kalır.
Boynun uzun bu arada.
Ne demek istiyorsunuz hocam?
Bu anat anatomik olarak
Uzun derken? Ha, anatomik olarak uzun, evet. Manevi olarak da uzun hocam bu.
Peki hocam yani sizin işinizde boynun uzun olması iyi mi kötü mü?
yani ne iyi ne kötü, öyle anatomik bir
Nötr.
Ne, ne fark eder?
nötr.
Anladım. Ne bileyim.
<laughs> Uzundan çok ses çıkıyor.
Şimdi sırt üstü yatalım.
Allah.
Başını kaldır.
En sevdiğim yer.
Abi.
Serbest ol.
Burayı iyi al, iyi al.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hocam bir saniye rahat olabilir miyim?
İşte ben de onu rica edecektim.
Hocam onu anlıyorsunuz değil mi böyle hani böyle mesela gerginlikten bir rahatla bakayım.
Sen de anlarsın böyle böyle.
Şu an mesela gerginim. Bırak beni.
Bırak.
Beni bırak. Heh, tamam.
Heh.
Oh.
Şu an artık <laughs> şu an çok rahat.
İyi miyiz?
Vallahi.
İyi. Oo, pelte gibiyim hocam.
Hmm.
Kendini kasarsan şimdi boynun elinde kalır yani.
Allah.
Yok yok, kasarsa bir şey olmaz.
Çok rahatladım hocam, sağ ol.
Sen kasma.
Şuradan küçük bir kırt olacak, anlaştık mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh. Sana bir şey diyeyim mi? Çok kötü.
Kanka ne çıktı be?
Oğlum niye gittiniz?
İyiydi ama.
Kanka iyi misin?
Hocam.
İyiydi.
Daha yeni başladık, dur.
Bir daha, bir daha, bir daha. Aa.
İyice serbest.
Hocam.
Zaten gördün.
Hocam.
Bir şey değil. Bak, bak bir gidiyor, bir gözler gidiyor böyle dönüyor bir
Oh. Hocam ay
Abi vücut falan titriyor bir anladın mı?
gözler, tamam mı?
Böyle bir, bir şey oluyorsun.
ayağıma kadar gidip geliyor enerji şu an. Şu an enerji gidiyor, geliyor.
Ama çok iyiydi kanka şakasız.
Bana şey hissiyatı veriyor. Bu neden olur bilmiyorum ama böyle gondolda falan en uca binersin ya.
Serbest. Evet.
Böyle bir bindiğin zaman ha böyle bir G yersin, böyle bir rahatlama hissi.
Bir yersin böyle havalanırsın değil mi?
Tam o veriyor bana. Kıtladığı anda.
Onun rahatlaması bir şey de yok. Hiçbir şey de yok.
Var da şimdi neyse.
İyice rahat ol. Ayak, ayaklarını serbest bırak.
Aha, bir doksan bir.
Boyun.
Senin ayak çıkık zaten.
Oh.
Yapmayın. <laughs>
Baba bir şey diyeceğim.
Uy, o neydi?
Oha oğlum nereden çıktı o ses?
Nereden hocam, nereden çıktı o ses?
Ayağından.
Ayağından, bilekten.
Abi burada bir şey var. Basıyorsunuz hocam.
<laughs>
Benden bu ses çıkmamalı ya. Ama bak şimdi.
Serbest.
Sen ufak bir...
Serbest. Rahat ol.
Oh.
Bak bunu bana da yaptı ya mesela, ben kolum böyle çıktı falan şey zannettim, böyle yukarı çıktı falan zannettim. O kadar etkili.
Şimdi yüzüstü.
Yaralan gibi hissediyorum.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? O bana da oldu. <laughs> Tepki veremiyorsun oğlum.
Omuzları serbest olsun. Heh, tamam. Derin nefes verelim.
Şşt, iyi misin lan? Oğlum buradayız, buradayız.
<laughs> Beni bozdular ya.
Ses duydun mu?
<laughs> Ben niye gülüyorum? Siz yiyin hocam.
Şimdi serbest ol. Bunu bükelim.
Aa geldik biz asıl bölgeye geldik.
Baba geldik işte. Bu bu bu, bu işin nirvanası.
<laughs>
Evet.
Bak.
Hocam kurban geçen haftaydı.
Rahat ol.
Bu işin nirvanası bu bence.
Çok rahat ol.
<laughs> Çok ya.
Çok rahat ol. Hazır mısın?
Abi lütfen duyduğumu söyleyin. Bir şey.
Kanka biz duyduk ama senin kadar duyamıyorsun.
Abi çok ritmik geldi.
Şimdi bak büyük ihtimal bak büyük ihtimal mikrofonda, yani mesela videoda
E böyleyim abi. <laughs>
Evet evet.
çok daha iyi çıkacak o
Evet evet.
Tabii tabii.
sesler.
Ama biz, sen daha da iyi duyuyorsun kanka bu arada. Bizde çok az oluyor.
Ya Sayın Reji Arda Bey ya, siz kulak bir dönün Arda Bey'e. Arda Bey kesin onları bir tepki alalım sizden. Nasıl geliyor sesler abi sana?
Bana buradan müthiş geliyor, müthiş.
Bak adam diyor ki içimde hissettim.
Bana da müthiş geliyor hocam. İçimden geliyor ses çünkü.
<laughs> Bu tarafa.
Hocam mesela bir şey diyeceğim. Şu an kıtlayacağımı hissediyorum. <laughs> Pozisyonum.
Değil mi kanka? Şurada hissediyorsun değil mi?
Şu an hissediyorum. Yok, ellerimde hissediyorum.
Şu an zaten okeyiz, bak şimdi geliyor abi.
Hocam.
İyice serbest ol.
Bu sefer o kadar kıtla. Ha.
Çok çok serbest ol.
Sen iyi misin?
Kanka titriyor lan, <laughs> bir şey oldu çocuğa. Bu sefer.
Hocam bu ani bir şey oldu.
Of.
İyi misin sen? Bir şey
Kanka sen sen
Süperim.
bir titredin falan.
yapıldıktan sonra anlık bir titriyorsun, farkındasın değil mi?
Süperim. Bak daha önce hiç hissetmediğim kasları hissediyorum şu an. Ah.
Bir, bir gittin geldin gibi ama.
L beş.
İyi miyiz?
Teşekkür ederim. Hocam çok iyi.
Son bir hareketimiz kaldı.
İşte bundan kork. Hadi bakalım, bundan
Hocam mesela
<laughs> Son
korkacaksın.
ha, geldim.
hareket. Tamam, şu kollarını aç şöyle. Kambur ol.
Aa, bunu ben istiyorum ya.
Ötsene mi?
Ellerini, ellerini elimin üstünde kenetle. Kenetleme.
Kenetle kenetle.
Heh.
Heh, sen geç abi.
Şimdi sal vücudunu. Vücudunu sal. Rahat ol ama. Bırak vücudunu.
Hocam bunu ben istiyorum. Ben bundan istiyorum. Buraya bunu da yaptılar.
Hocam bonus mu?
<laughs> Bonus muydu hocam?
Biz bunu hak etmeyecek ne yaptık?
<laughs>
Biz ne yaptık hocam bunu?
Hocam bir daha, bir daha.
<laughs>
Oo hocam.
Abi inanılmaz.
Hocam biz bunu hak etmeyecek ne yaptık?
İyi de.
Hocam çok güzel.
Biz bunu hak etmeyecek ne yaptık? Boynumuz mu kısa?
Ee, burası boyun uzun olduğu için bizi duymak için böyle eğiliyor ya. Burası katıydı. O yüzden burayı açmak istedim.
Allah Allah.
Tabii.
Ya bu ne? Çevrenizde kısa boylu insanların sorunsalı mı?
On, onlar
Bak işte.
Al işte ya.
<laughs> kısa boylu arkadaş seç, seçme.
Hayır, bizi duymak için eğiliyor değil. Ha evet, anladım hocam, sağ olun. Kalkayım mı?
Tamam kardeşim hadi sen bir
Ben nasıl
Bence bir eğilmene bir daha
tane gidelim.
eğileceğimi çok merak ediyorum çünkü.
bakalım. Aynen, gel.
Oo.
Oy şaka yapıyorsun. Hocam peki bir şey diyeceğim.
Bak
Var.
Onda o kadar etki etti. Bende niye o kadar etki etmedi?
İşte sende kas kısalığı, burada belde eklemler katıymış.
Ee?
Kasları kısa değil aslında.
Bayağı değiyor her yere.
Konuştuğumuz gibi
O
Bu böyle değildi.
tabii.
zaman bende kas kısalığı var.
Sen sen çok kötüydün.
Sende kas kısalığı var, burada eklemler katıymış.
Çok kötü değil de.
İyi, süper.
Hocam bu yalnız bağımlılık yapar, ben size diyeyim. Vallahi diyorum yani.
Gel otur.
Nasıl? Bir vallahi.
Gel otur.
<laughs>
Ya Necati.
Dur dur dur.
Hadi bakalım.
Dur dur. Bonus hareket ne?
Şöyle, ha, bonus bonus. Evet, kollarını aç bakalım.
Aha.
Kambur ol.
Kambur oldum.
Ama kambur olmak.
Dur bir dakika şöyle he.
Hayır, öne doğru değil.
Baba sen yanlış anladın.
Bir dakika baba.
Ellerin, ellerini elimin üstünde kenetle. Serbest bırak.
Oh!
Oy!
Oh!
Bir dakika. Gördün.
Oo, bu çok iyi.
Abi çok iyiydi bak ya.
Bu çok iyiydi bu. Hocam bunu niye sakladınız bizden ya?
<laughs>
Bana bu lazımmış ya.
Rahatladın.
Bu çok iyiymiş.
Şimdi senin tabi omuzlar şey olduğu için.
Evet.
Hocam bu sanki elinizde kalacak gibi.
<laughs> Hemen geldi pozisyona.
Bir dakika, önce bak. Kambur ol şimdi, kambur. Heh, elini ellerinin üstünde kenetle. Serbest ol.
Allah! Duydun mu? Duydun mu? İşte bu ya. Çok iyiydi.
<laughs> İyi mi?
Herkesin kendi sesi geliyor.
Çok çok iyiydi valla.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz gerçekten.
Yani tekrardan sağ olun. Bu arada arkadaşlar e, Mehmet Hoca'nın Instagram vesaire ki zaten ekrana yazmıştık. Açıklama kısmında vesaire var.
Çok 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 naziksin.
Eğer hani e, düşünürseniz detaylı incelemeler vesaire bol bol kütlemeli videolar var.
Ve
Vay.
Gördüm.
inanılmaz keyifli, inanılmaz eğlenceli.
Çok fena kesinlikle yani rahatlıyorsunuz.
Evet, değil mi? Evet, evet.
Onun dışında videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız bu serinin devamını artık nasıl getiririm bilmiyorum.
Çok naziksin.
Her gün bir yerimizi kıtlatacağız diyebiliriz.
<laughs> Aynen.
Hadi bakalım.
Bir şekilde bir devamını uydururuz. Öpüyorum sizi.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.